Günaydın kanalımıza hoşgeldiniz. Bu ne?
Turuncu.
Turuncu. Bu ne?
Yeşil.
Yeşil. Bu ne?
Mor.
Mor. Bu ne?
Ne o?
Yeşil.
Mavi.
Mavi. Bu ne?
Pembe.
Pembe. Bu ne?
Sarı.
Sarı.
Başka? Şimdi bunları sırala bakalım diz üst üste.
Bunun adı ne kadar?
Kırmızı.
Beş yıldır ne yaptılar? Ne yaptılar hani beş yıldır?
Bunun adı ne kadar?
O olmaz, o yeşil. Ama büyükten küçüğe dizeceksin.
Tamam.
Öyle değil annem, az önce yaptık ya.
Ben bir yılımı getirdim, bir yıl.
Hayır. Bundan sonra turuncu geliyordu hani, turuncu önce.
İşte Bu turuncu.
Turuncu. O yeşil.
İşte bu yeşil.
Turuncu gelecek.
Bak.
Olmadı.
Öyle.
Bak turuncu orada kocaman büyük.
Öyle böyle şöyle.
Anne büyük ne?
Arkandalar senin.
Şımarma istersen.
İstemeye gelmediler.
Bak.